Neyi çekiyor, aşıları mı?
Bizden kaç kişi oldu?
Değil mi? Açarken
Yanlış bir şey
sağ kola mı yaptılar, sol kola mı?
Cadde.
Şimdi onun kare kodunu ben okutayım abla.
Kare kodu şeyde, orada.
Nerede?
Getiririm ben size.
Tamam.
Daha sıyırayım mı?
Yok, yeter hocam.
Son.
Hazırım abi.
Geçmiş olsun.
Şöyle yapalım o zaman.
Heh, evet.
Şöyle yapalım.
Şimdi sen abi test. Evet.
Hazırım.
Haydi geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağlık Bakanlığımızca temin edilen CoronaVac aşısı bugün Abana'ya ulaştı. İlk etapta sağlık personelimizi aşılamaya başladık. İlerleyen günlerde kademeli olarak halkımızı da aşılamaya başlayacağız. Aşı randevularınızı 182 ve mhrs.com aracılığıyla alabilirsiniz. Aşıdan maksimum verimi almak amacıyla bu süre boyunca maske, mesafe ve hijyen kurallarını aksatmamaya çalışalım.